Ortaklaşa kesilen kurbanlarda hissedarlardan biri ete niyet edecek olsa bu kurban geçerli olur mu?
Şimdi malumunuz büyükbaş olan hayvanlara hisseyle giriyoruz. Yani 7 hisse mevcut olmuş oluyor. Bu durumda bu yapılan şey ibadettir. Onun için herkes ibadete niyet ederek burada bir şey yapması gerekiyor. Bu bozulduğu zaman da, yani bir kişi oraya, sadece bir kişi bile, yani 7 kişiyiz, bir kurbana girdik. Herkesin 6 kişinin niyeti ibadet, Allah Teala'ya kurbiyet, takarrub. Fakat orada bir kişi ete niyet ediyor. Diyor ki ben güzel bir et alayım, bir yıllık etim buradan temin edilmiş oluyor, en azından bu maksatla gireyim derse, et maksadını oraya karıştırdığından dolayı ibadetlerde ne olmaz? Bu şekilde tecezzi olmaz. Yani 7'de birini biz et sayalım, geriye kalan kısım kurban olsun, takarrub olsun, kurbiyet olsun, olmaz. Onun için bu şekildeki bir kurban olmayacak. Onun için ne yapacağız biz burada? Buradan kardeşlerimize de seslenmiş olalım, ifade edelim. Hissedarları iyi seçeceğiz. Salih insanlardan seçeceğiz. Bu şekilde niyeti fasit olacak, şuursuz, kurbanımızın ibadet tarafına halel getirecek olan kişilerden seçmeyeceğiz. Ha, böyle kişi var, biraz onu yaklaştırmaya çalışıyoruz. Adamın niyeti var, yine İslam'ı seviyor falan. Ona da bir şekilde kırmadan hani bu işin böyle olduğunu, ibadete niyet etmemiz gerektiğini anlatarak emri bil marufa da niyet ederek onu kazanma adına belki dahil edilir. Ama hissedarları özellikle kurbanda ibadet yaptığımızdan dolayı, o ibadet bir bütün olduğundan dolayı iyi hissedarlar seçmemiz gerekiyor.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.